Her sabah seninle uyanır gibi adını fısıldayarak açtım gözlerimi. Dua eder gibi sevdim seni. Ama sen her duamda yarım kalan cevapsız bir dilek oldun bana. Ben sana ne yaptım seni sevmekten başka? Bir çiçeği kurur diye sularken ezdin beni. Bir çocuğun oyuncağını hoyratça atması gibi attın kalbimi bir köşeye. Sonra da neden kırıldın diye sordun. Sahi, sahi ben sana ne yaptım? Seni sevmekten başka. Geceler boyu adını içime kazıdım. Uykusuz kaldığım her saatte seni düşündüm. Gözyaşımın tuzuyla yıkandı hayalin. Ama sen, ama sen bir tebessüm bile çok gördün bana. Sana zarif cümleler getirdim. Yüreğimden süzülen en duru kelimelerle. Gölgenin bile kıskanacağı bir sevgi sundum. Sen ne yaptın? Bir başkasının gözlerinde kaybettin beni. Ben seni sevmekle suçluysam, buyur, as beni bu aşkla. Ama bari yargılamadan önce sor kendine. Ben ne yaptım sana gerçekten seni sevmekten başka? Kaç kere affettim kendimi hiçe sayarak. Kaç kere düştüm senden gelen bir merhabaya. Kaç kere öldüm yokluğunun soğuk nefesinde ve sen hiçbirinde mezarıma bile uğramadın. Ben sana ne yaptım? Seni sevmekten başka. Yolun taşlarını ellerimle düzelttim. Sen yine de ayağına takılınca beni suçladın. Düşmanım olsaydın inan daha az acırdı canım. Ama sen sevdiğimsin. İşte bu kalbimi lime lime eden tek gerçek. Ben seni sevdim. Sadece sevdim. Yalanı, dolanı, beklentisi hesabı olmadan. O yüzden en çok da buna yanarım. Ben sana ne yaptım seni sevmekten başka? Ne yaptım ben sana? Ne yaptım?